Ene'l Hak, ben Hakk'ım. Bu kısa ama derin anlamlı söz, Hallâc-ı Mansûr'un Allah ile olan birliğini ifade ettiği en meşhur ifadedir. Peki bir insan nasıl olur da ben Hakk'ım diyebilir? Tasavvufa göre insanın hakikati Allah'tandır. Varlığın özü Allah'ın bir yansımasıdır. Bir sufi nefsini yok edip benliğinden geçerek Allah'a tam anlamıyla teslim olursa onda sadece Allah'ın varlığı kalır. Hallâc-ı Mansûr bu hali yaşamış, kendi benliğini tamamen ortadan kaldırmış ve sadece Hak ile bütünleşmişti. Ben kalmamıştı. Geriye sadece Hak kalmıştı. Bu yüzden onun Ene'l Hak sözü aslında bir iddia değil, bir hal ifadesidir. O Tanrı ile öyle bir birlik içindeydi ki, ağzından çıkan her sözde, attığı her adımda artık kendisi değil, yalnızca Allah tecelli ediyordu. Ancak bu söz, dönemin siyasetçileri ve din alimleri tarafından yanlış anlaşıldı. Onun kendini Tanrı ilan ettiği sanıldı. Oysa Hallac, kendini değil, benliğini yok ederek Allah'ı göstermeye çalışmıştı. Ene'l Hak bu yönüyle tasavvuf tarihinde insanın Tanrı'ya ulaşma çabasının ve aşkın en yüksek mertebesi olarak anılır. Bir kişinin kendisini yok edip tamamen Allah'a fani oluşunun en açık beyanıdır. Hallâc-ı Mansûr o yüzden özellikle derisi soyulurken gülümsediği, aşkın gerçeği budur dediği aktarılır.